Yok yok, başka yok. Abi onu biz alamıyoruz. Siz hastanede alırsınız.
Normalde tırın kavşaktan dönmesi gerekiyor bak. Yol oradan verildi. Tırın öbür taraftan dönmesi lazım. Tır dönmedi. Direktmen bize geldi.
Bilmiyorum, bir anda geldi bu o şey otobüsün, kamyonu iyice. Ben de şu olmuş şimdi şimdi ya.
Bizim otobüs hiç yola bakmadı, yukarıya bakmadı.
Beraber oturuyoruz.
Ama
Biz yan yanda oturuyorduk.
Sen içeride miydin abi otobüste?
O da içeride.
Otobüsteydim ben de.
Ha, aynı şekilde. Karşıya geçti.
Yani, Kamyonu
direkt o da karşıdan geldi.
Biz fark etmedik biz. Sonradan vurduktan sonra fark ettik biz. Vurdu, vuracağız.
Sesi duyduk sadece.
Tamam, babamı bir ara da söyle. Tost organizerim oradayım. Tost organize. Neyden gel? Ben yukarıdan geliyordum.
Sen şuradan mı geçiyorsun? Buradan mı?
Düz aşağı iniyor.
Aşağı, aşağı iniyorum.
O, otobüs nereden çıkıyordu?
Şuradan. Şuradan abi. Bakma insan. Hiç şey yapamadım ki abi. Zaten yetmiş yedi falan geliyor. Aşağıda.
Kodumu türemediniz be. Yazık günah ne bu insanlar?